Deyrulzafaran Manastırı, Mardin'in 4 kilometre doğusunda, Mardin Ovasına hakim bir noktadadır. Üçüncü kattan oluşan manastır, 5. yüzyıldan başlayarak farklı zamanlarda yapılan eklentilerle bugünkü haline 18. yüzyılda kavuşmuştur.
Kilisesi. Milattan sonra 5. yüzyılda inşa edildi. Günlük ibadetler bu bölümde gerçekleşiyor. Günde 7 vakit ibadetimiz var.
Manastır, M.Ö. Güneş Tapınağı, daha sonra da Romalılar tarafından kale olarak kullanılan bir kompleks üzerine inşa edildi.
5. yüzyılda başladık, 13. yüzyıla kadar geldik. Şimdi geri gittik. Nereye geldik?
Şimdi paganlık tarihine geldik. Burası 4000 yıllık bir tapınak.
Yani süper.
Milattan önce 2000.
Evet.
Biz Süryaniler milattan önce burada güneş veya aya tapıyorduk, pagandık. Milattan sonra ise 1. yüzyılda toplu bir şekilde Hristiyanlığa geçiş yapınca manastır bu tapınak üzerine inşa ediliyor. Tabi eskiden bu kemer kısmı komple çıktı, güneş ışınları içeriye giriyordu, orijinal zemin 2 metre daha aşağıda. Bunlar sonradan kapatıldı. Güneş ışınları içeriye girdiği zaman yan taraf ise sunak kısmı oluyor. O dönemde farklı dönemlerde burada güneşe, aya kurbanlar sunuluyordu. Koç, koyun gibi hayvanlar sunuluyordu.
Hristiyanların ilk bayramı olan ve Hz. İsa'nın doğuşunu simgeleyen Doğuş Bayramı, Süryanilerin yoğun olarak yaşadığı Mardin'de Deyrulzafaran Manastırı'nda düzenlenen ayinle kutlandı. Hristiyanların Noel Yortusu ve Süryani halkının Yaldo Bayramı olarak her yıl kutladığı etkinliklerde 10 gün boyunca hayvansal gıda bulunan yemeklerden uzak durularak oruç tutacak. Ayin sonunda kilise bahçesinde bir araya gelen Süryaniler birbirlerinin bayramını kutladı.